Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay, uzun süredir kolon kanseri tedavisi gördüğü Manisa Şehir Hastanesi'nde 14 Aralık'ta hayatını kaybetti. Manisa ve siyaset camiasında derin üzüntü yaşandı. Durbay için düzenlenen törende mesai arkadaşları, siyasetçiler ve vatandaşlar tarafından gözyaşları ve alkışlarla veda edilirken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, "İnsan bazı vedalara hazırlanamıyor. Birlikte siyaset yaptığımız, partimizin bayrağını taşıyan bir evladımızdı" ifadeleriyle üzüntüsünü dile getirdi.
Yakından gelen bütün dostlarımıza bu acı günümüzde yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. Hepimiz için yine çok zor bir gün. Gerçekten insan hayata atılırken, siyasete atılırken, hele hele bizim gibi görevlere atılırken her şeyi göze alıyorsunuz da insan bu kadarını göze almıyor. Daha 6 ay önce hep birlikte kardeşimi Ferdi Zeyrek'i Gülşah'ın da gözyaşlarıyla yolcu ettik. Biraz önce Gülşah'la birlikte Ferdi'nin önünden geçtik, buraya geldik. Gülşah çok iyi bir CHP'li ailenin hepimizden çok daha iyi bir CHP'li evladı.
Durbay için görev yeri Şehzadeler Belediyesi önünde düzenlenen törenin ardından cenaze namazı Hatuniye Camii'nde kılındı ve Koldere Mezarlığı'na defnedildi.